İki kişi yolda yürürken kapalı lokumcunun önündeki pakete göz koydu. Biri gözcülük yaptı, diğeri de sıra dışı bir taktikle çaldı. Uğraşıp didindikleri o pakette bakın ne vardı.
Dükkanın önünde bir paket lokum var ve hırsızlara dikkat edin.
Bu şekilde kutu. İçi yine böyle full doluydu.
Evet, adam çöküyor. Diğeri de gözcülük yapıyor.
Ne umduklarını bilmiyorum ama bulacakları şeyin narlı fıstıklı lokum olacaktır.
Lokumcunun kapısındaki pakette gözleri kaldı. Biri gözcülük yaptı, diğeri de çalıp kaçtı.
Biz 9 yıldır buradayız. İlk defa başımıza böyle bir şey geldi.
Akla zarar hırsızlık Sirkeci'de yaşandı. İranur Durmaz bu sabah dükkanı geç açmıştı. O birkaç dakika işleri karıştırdı.
Talihsiz bir sabah oldu bizim için.
Sabah saatleriydi, iki adam yolda yürüyordu. Dükkanın önündeki paketi fark ettiler. Hemen içlerinden biri geri döndü ve o kutunun yanına oturdu.
Dükkan kapalı olduğu için kimse olmadığını görünce biraz bekliyorlar. Lokumun yanına çömeliyor.
Dükkanın önünde bir paket lokum var ve hırsızlara dikkat edin.
Hemen iş bölümü yapıldı. Hedefte 5 kiloluk lokum paketi vardı.
Evet, adam çöküyor. Diğeri de gözcülük yapıyor.
Koltuğun altına sanki kendi malıymış gibi alıp gidiyorlar.
Hırsızlar paketin içinde ne umdu bilmiyoruz ama narlı fıstıklı lokum buldular. Değeri de az değil, 400 lira.
5 kilo lokumu götürmüştür, yemiştir, dağıtmıştır.
Neden getiren firma kapının önüne bırak?
Yoğun olduklarından hani bizim açmamızı bekleyemiyorlar. Hep olan bir şey
Narlı fıstıklı lokumlarını çaldıran dükkan sahipleri hırsızlardan şikayetçi olmadı.
almak için almış. Hırsız sonuçta.